Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Marmara çizgiden aldığım The Amazing Spider-man No 55'ti sanırım. Evet, No 55. Ürünümüz bu şekilde. Bunun fasikül olarak baskıdı bu. Sonradan tekrardan basıldı bunlar. Genel olarak hoş. Spiderman. Son kalıntılar. Oo, ben bunu aldım ama hiç incelememiştim bak. Direkt çekerim diye kenara koymuştum. Bak çıtır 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 çıtır. Of. Taze taze. Kuşe kağıda baskı. Güzel. Bak çıtır çıtır ediyor, ne güzel. O sayfalar yapışmış lan. Ki bu normal mı? İç sayfalar bu şekilde, paneller bu şekilde ayrılmış. Genel olarak katlar güzel duruyor. Bunun bakayım bu neymiş? Ha, sahneleri. Evet, size demin bundan bahsedecektim. Diğer başka varyant kapak çizimleri de var. Mavi ve kırmızı. Ben baktığımda bu sadece beyaz tasarım vardı. Sonradan bu kırmızı olan piyasaya çıktı. Daha doğrusu bu da mevcuttu. Bundan hatta şeyde var mıydı ya? TÜYAP'taki fuarda bilmiyorum ama vardı sanırım. Orada görmüştüm galiba. Kırmızı tasarım da vardı. Tabii içi olarak aynı ama sadece varyant kapak tasarım olarak bu şekilde. Sonra tam bunları alırken son bir güncel bakayım dedim ne var ne yok başka. Ne bakın ne gördüm. Mavi varyant kapak. Sonra dedim ki neden olmasın. Sonra gittim bir çılgınlık yaptım ve bu üçünü de aldım. Şu şekilde. Of, efsane durmuyor mu yalnız? Üf, bak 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 bak. Şöyle biraz daha size daha yukarıdan bakayım, gösterebiliyor muyum? Şu an şöyle gösterebilirim size. Üf. Çok güzel ya. Şu şekilde efsane duruyor. Evet arkadaşlar. Bir incelemenin daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki inceleme ve paket açılımında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Şu şekilde de size bir şey bırakayım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şöyle mavi, kırmızı, kırmızı bu tarafa. O efsane kapanış. Biraz yukarı mı alsam bakayım. Tamam, böyle iyi. Evet, hoşça kalın.